Sevgili yaylar, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. 25 Eylül 2023 haftası için beni dinlemek için hazır mısınız sevgili yay burçları? Ay burcu, Güneş burcu ve yükselen burcu yay olan tüm arkadaşlarım da bu videoyu dinleyebilirler dilerlerse. Katıl butonundan kanalıma destek olan tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kucaklıyorum sizleri, kanalıma abone olan, bu videoya kalp bırakan, yorum yazan, tüm destekleyen dostlarımı saygıyla selamlıyorum. Evet, 29 Ekim Cumhuriyetimizin 100. yılında bir çekiliş gerçekleştireceğim. Dilerseniz bu çekilişe de katılabilirsiniz. Sadece katıldım yazmanız, hala katılmadıysanız tabii ki, yorum yazmanız ve kanalıma abone olmanız çekilişe hak kazanma şansına sahip olmanız için yeterli olacaktır. Evet, hazırsanız ben sizin adınıza niyetlenip kahvemi içtim ve kapattım sevgili yaylar. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek fincanı sizin için çevirerek ve göstererek yorumlamaya başlamak istiyorum. Sizler de hazırsanız tabii ki her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Sizler sayesinde büyüyor kanalım. Sizlerin desteği çok önemli. 100.000 aboneye beni taşırsanız da çok mutlu edersiniz sevgili yaylar. Derdin, tasan ne sevgili yay burcu? Ellerini açmışsın, artık bitmesini istiyor gibisin. Yeter der gibisin. Büyük bir fedakarlık yapmışsın aslında. Artık bu fedakarlığın da karşılığını görmek istiyor gibisin. Ve inşallah bu haftada bunun karşılığını göreceksiniz. Bu derdiniz, tasanız neyse bitiyor artık. Kendi değerinin farkındasın artık sevgili Yay burcu ve kendi kendini iyileştirmeye başlamışsın. Ayağa kalkmışsın.
Bir imza atmışsın. Bu imza hayatının aslında dönüm noktası olmuş. Bir evlilik mi? Bir iş sözleşmesi mi? Bir anlaşma mı? Neyle ilgiliyse bu imzayı nereye attıysanız her şey aslında onunla başlamış. Ve inşallah güzel sonuçlarını da bu hafta yavaş yavaş görmeye başlayacaksınız. Çok beklemişsiniz aslında bu imzadan sonra. Neyin gerçekleşmesi için vaat edildiyse, size ne vaat edildiyse onlar artık gerçekleşiyor. Seni fark eden biri var sevgili Yay burcu arkadaşların arasında. Hissediyorsun aslında bunu ya da konduramıyorsun belki de. Çok samimi olduğun bir arkadaşın. Aşka dönüşüyor bu arkadaşlık sevgili Yay burcu. İstesen de istemesen de bu hanımefendi ve beyefendi el ele tutuşuyor artık. Fark edileceksiniz ya da sevgili Yay burcu bu hafta belki de gizlemeye çalışacaksınız. Belki iş yerinizde, belki okulunuzda, belki mahallenizde bilemiyorum ya da aile arasında tanıdık da birisi olabilir ama biraz gizlemeyi, saklamayı düşünüyorsunuz ama gizlenmeyecek gibi. Görenler ya da duyanlar olacak bu ilişkiyi kısa bir süre içerisinde. Bir mahkeme kuruluyor sevgili Yay burcu. Bu mahkeme salonunda sen de var gibisin. Aniden gelişecek her şey. Bir dava mı açacaksınız? Sizin hakkınızda mı dava açılacak? Kaybetme durumunuza karşı önleminizi alın. Sevgili Yay burcu. Dava açacak ya da sizin dava açtığınız kişi oldukça güçlü size karşı, şahitleri de var. Avukatı da oldukça iyi. Üzülmemek için hazırlıklı gidin mahkemeye. Evinizi boşaltacaksınız bu hafta. Temizliyorsunuz. Bir temizlik. Eşyalarınızı mı yeniliyorsunuz? Evinizi, mekanını mı değiştiriyorsunuz? Bir temizlik yapılıyor. Hitap ettiğin kişiler var. Bir kürsüdesin.
Bu hitap ettiğin kişiler üzerinde o kadar büyük bir etki bırakacaksın ki bu hafta. Herkes seni dinleyecek. Senin söylediğin onlar için aslında çok önemli olacak bu hafta. Dinlemeyenler bile dinleyecek sevgili Yay burcu. İstediğin sonuçları alacaksın bu kişiler üzerinde ne yapmak istiyorsan. Gelirinizde de artış oluyor sevgili Yay. Aile içerisinde de duygusal anlamda zorluk yaşayan birileri var. Kardeşiniz mi, ablanız, abiniz mi? İlişkisiyle mi ilgili ya da ilişkisi varsa ya da yalnızsa da hayatına biri girecek. Birdenbire her şey gelişiyor aslında. Kısa bir süre içerisinde de bu iki kişinin resmiyete dökecekler ilişkilerini. Aileler bir araya geliyor. Para kazanacaksın sevgili Yay burcu bu hafta ama cetvel çıkmış bakın. Dürüst olmanız çok önemli para kazanırken. Aman buna dikkat edin. Özellikle illegal yollardan para kazanmamaya dikkat edin bu hafta. Yoksa o para bir anda elinizden uçup gidiyor. Gerçek yolun başında gerçeği mi arıyorsun? Sevgili Yay burcu. Gerçek yolun başında ve kendini gösteriyor. Bir erkek bebek haberi alıyorsunuz ya da hamile kalmak isteyen hanımefendi ya da tedavi mi görüyor uzun bir zamandır, tedaviye sonuç verecek. Güzel haber geliyor hane içerisinde. Bir hareketlilik var, bir kalabalık var.
Bir de eğitimci bir kişi var tahtanın önünde. Bir öğretmen var. Düşündüğünüz biri mi var? Sevgili Yay burcu, bu bir eğitimci gibi o kişi. O kişiyle ilgili beklentileriniz var ya da bir haber mi bekliyorsunuz? Bu haber size ulaşacak bu kişiden. O da sizi düşünüyor. Arkadaşlarınız arasında bir problem mi yaşadınız? Bir para meselesi yüzünden sevgili Yay burcu. Bir sorun var gibi. Sorunu anlayamamış gibisiniz. Nedenini anlayamamış gibisiniz. Bununla ilgili endişeleriniz var. Bir kadın arkadaşınız sayesinde aslında bu sorunu da çözeceksiniz. Neden olduğunu anlayamamışsınız. Arkadaşlar arasındaki bir iletişim kopukluğu var ya da bir dedikodu mu var? Arkadaşlarınızla sizin aranızı bozmaya çalışan ya bir sorun çıkaran birileri var arkadaşlarınız arasında. Onu çözeceksiniz, onu bulacaksınız. Aslında dostlarınız arasında en iyisini fark edeceksiniz. Aslında sizin yanınızda olan bir kişi var. Bu kadın da arkadaşınız. Onun iyiliğini göreceksiniz. Sizin yanınızda, bakın her anınızda. Onunla güzel bir ortama katılacaksınız. Yeni bir ortama katılıyorsunuz. Güzel bir ortamda. Eğleneceğiniz bir ortam. Bir babanızın yakınıyla ilgili bir problem var. Bu kişi size ulaşmaya çalışıyor sevgili Yay burcu. Bir meselesi var. Sizinle kapanmamış bir meselesi. Bu meseleyi konuşmak istiyor. Aniden size ulaşacak. Ve söyleyeceği şeyler çok beklenmedik şeyler. Duyacağınız şeyler sizi biraz rahatsız edebilir. Sizi gerçekten seven ve değer veren birisi var. Bu kişiyi bu hafta kırabilirsiniz. Yanlış anlayabilirsiniz sevgili Yay burcu. Ve o kişiyi kaybedebilirsiniz. Aman dikkat edin sözlerinize ve davranışlarınıza.
Bakın 22 rakamı çıkmış. Davranışlarınızda bir değişiklik yapmadığınız sürece, tedbirli olduğunuz sürece bir kırgınlık, bir küskünlük yaşanmayabilir. Aniden bir seçim yapmak durumunda kalabilirsin. Bu hafta her şey aniden aslında gerçekleşiyor senin yaşamında. Ama yapacağın bu seçimde özgürlük istiyorsun ya, kendi başına kalmak istiyorsun ya da kendi kararlarını almak istiyorsun ya yaşamınla ilgili, hızlı karar alabilir veya yanlış bir seçim yapabilirsin. Hata yapmamak için sırf özgür olmak isteğiyle hata yapmamak için bu seçimi bu hafta yapma. Sevgili Yay, ilerleyen tarihlerde yapman senin açından daha hayırlı. Yelpaze açılmış çünkü bir pot kırma riskiniz var bu hafta. Sevgili yaylar, aman dikkat, hem de yanlış bir kişiye. Yani hayatınızda kaybetmek istemediğiniz o kişiye karşı yapılan bir hata gibi. Evet, kartınızı seçelim mi? 25 Eylül. Şu an benimle etkileşimde olan arkadaşım senin için gelsin. Yay burcu için gelsin. Evet, size mesajı Güneş kartı. Kara bulutlar dağılıyor diyor. Merak etme. Sıkıntıların çözülüyor. Aydınlığa kavuşacaksın. Yüreğin ferahlayacak ve refah ereceksin. Refah erdikçe de aslında kendindeki gücü fark edeceksin. Aslında güzel de bir başlangıç yapabilirsiniz sevgili Yay burcu. Bu ferahladıktan sonra, her şey aslında çözüldükten sonra, sıkıntılarınızı atlattıktan sonra ya da geride bıraktıktan sonra aydınlık günler için bir başlangıç yapabilirsiniz diyor. Kendinize iyi bakın, kanalımda kalın. İyi haftalar, hoşça kalın.